Bugün iki Eylül Salı, sizler için özenle hazırladığımız piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza hoş geldiniz. dokuz elli dokuz, Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Evet, Borsa İstanbul'la başlayalım isterseniz. Dün bist yüz endeksi e, pek bir yere kıpırdamadı aslında. on bin iki yüz yetmiş dokuz puandan kapandı gün.
Hı hı.
İşlem hacmi de yüz on dört milyar Türk lirası civarındaydı. Ama endeks böyle yatay kalsa da sektörlerde bir ayrışma vardı, değil mi?
Evet, vardı. Bankacılık mesela yüzde sıfır virgül yedi yukarıdaydı ama iletişim endeksi yüzde bir virgül yedi geriledi.
Neden oldu bu ayrışma sizce?
Ya bunda şeyin etkisi olabilir, yarın açıklanacak olan TÜFE verisi beklentisi. E, dün biliyorsunuz İTO'nun İstanbul enflasyonu geldi.
Evet, evet.
Ağustos için aylık yüzde bir virgül seksen dört, yıllık yüzde kırk virgül seksen üç, özellikle eğitimde e, yüzde on dört virgül yetmiş bir gibi ciddi bir artış var.
Oldukça yüksek.
Aynen. Bu öncü veri, yarınki TÜİK verisinin belki de beklentilerin biraz altında kalabileceğine işaret ediyor olabilir.
Anladım. Yani daha düşük bir enflasyon ihtimali, bu da belki faiz indirimi beklentisini mi canlandırdı bankalar için?
Tam olarak öyle. Yani bu beklenti bankacılık endeksini biraz desteklemiş olabilir, evet. Piyasa bunu fiyatlıyor gibi duruyor.
Peki, teknik olarak bist yüze baktığımızda yatırımcılar neye dikkat etmeli? Destek, direnç seviyeleri?
Şöyle söyleyeyim, kısa vadede on bir bin iki yüz elli puan ilk önemli destek seviyesi. Eğer burası aşağı yönlü kırılırsa on bir bin yüze doğru bir geri çekilme görebiliriz.
Peki ya yukarıda?
Yukarıda ise on bir bin dört yüz elli direnci kritik. Eğer bunun üzerinde kapanışlar görürsek, o zaman on bir bin yedi yüz elli ve hatta on iki bin seviyeleri tekrar konuşulmaya başlanabilir.
Anlaşıldı. Yurt içinde bir de önemli büyüme verisi vardı. Ekonomi ikinci çeyrekte e, beklentileri aşmış galiba.
dört virgül birdi, yani beklentinin üzerinde. İnşaat sektörü özellikle dikkat çekici, yüzde on virgül dokuz büyümüş.
Hı hı. Peki imalat sanayi tarafı nasıl? P M I verisi geldi.
Evet, imalat P M I Ağustos'ta kırk yedi virgül üçe yükseldi, Temmuz'da kırk beş virgül dokuzdu. Yani bir miktar iyileşme var ama, e, hala elli eşik değerinin altında. Bu da sektörde daralmanın sürdüğünü gösteriyor aslında.
Yani toparlanma var ama hala tam büyüme bölgesinde değil.
Aynen öyle. Sadece ana metal sanayi elli virgül beş ile o eşiğin üzerine çıkmış durumda. Bakan Şimşek de bu verilere istinaden ekonominin zamanla potansiyel seviyesine ulaşacağını belirtti.
Peki içerideki diğer kısa haberlere de değinelim mi hızla? Türkiye Varlık Fonu dolar cinsi tahvil ihracı için bankaları yetkilendirmiş.
Evet, o önemli bir gelişme.
Bir de olumlu bir haber, Ağustos'ta karşılıksız çek adedi geçen yıla göre yüzde otuz iki virgül üç azalmış, on dört nokta iki bine düşmüş.
Bu da güzel haber tabii.
Otomobil ve hafif ticari araç pazarı da Ağustos'ta hareketliymiş. Satışlar yıllık yüzde on iki virgül yetmiş sekiz artmış, yüz bir bin altı yüz elli adet olmuş.
Evet, o tarafta da bir canlılık var.
Biraz da dışarıya bakalım. Küresel piyasalarda bu sabah e, genel olarak biraz satıcılı bir hava mı hakim?
Öyle görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa vadeli endeksleri hafif ekside seyrediyor. Asya'da ise Çin piyasaları biraz pozitif ayrışıyor ama Japonya'nın Nikkei endeksi yüzde sıfır virgül dört kadar aşağıda.
Dün Amerika kapalıydı, işçi bayramı nedeniyle bugün açılıyorlar tekrar.
Evet, bugün açılacaklar. Küresel tarafta bugün önemli veriler de var takip edeceğimiz. Euro bölgesinden Ağustos ayı öncü tüfe gelecek öğlen. Yıllık yüzde iki virgül bir artış bekleniyor.
Hı hı.
Akşamda Amerika'dan I S M imalat P M I verisi gelecek. Orada da beklenti kırk sekiz virgül altı, yani eşik altı ama önceki aya göre daralmanın biraz daha yavaşlaması bekleniyor.
Dün de Avrupa'dan veri gelmişti. E C B işsizlik oranı yüzde altı virgül iki ile beklendiği gibiydi sanırım.
Evet, beklentiye paraleldi. İmalat P M I ise elli virgül yedi ile beklentileri aşmıştı Avrupa'da. Almanya'nınki biraz kırk dokuz virgül sekizle beklentinin hafif altındaydı.
Peki küresel gündemde başka neler konuşuluyor?
Şey var, A B D Başkanı Trump'ın olası yeni gümrük vergileriyle ilgili yorumları var. Hindistan'ın buna karşı bir talebi olduğu söyleniyor.
Hmm.
Bir de Barclays'in bir tahmini var. A B D ekonomisi için resesyon olasılığını yüzde elliye yakın gördüklerini belirtmişler.
O da önemli bir not. Bir de gümüş fiyatları çok konuşuldu, değil mi?
Evet, ons gümüş kırk doları aştı. Son on dört yılın zirvesiymiş. Bayağı dikkat çekici bir hareket.
Gelelim şirket haberlerine. Big Chaps'ten bir haber var. Şube sayıları artmış.
Evet, bir Eylül itibariyle yüz otuz dokuz şubeye ulaşmışlar, on üçü yurt dışındaymış.
Eurocapital Yatırım Ortaklığı yüzde iki yüz bedelsiz için S P K'ya başvurmuş.
Hı hı. G S D Holding de Japon N Y S grubuyla kuru yük gemisi almak için anlaşmış. Kuvva Gıda tarafında da bir elektrik üretim şirketi alımı ile ilgili üç yüz elli milyon T L'lik bir ödeme haberi var.
Anlaşıldı. Son olarak bugünün takviminde nelere dikkat edelim, kısaca özetleyelim.
Tabii.
Bugün Türk Hava Yolları'nın temettü ödemesi var. Hisse başına brüt üç kırk dört Türk Lirası. Öğlen saat on ikide Avrupa Merkez Bankası'nın tüfe verisi gelecek.
Evet, yıllık yüzde iki virgül bir beklentisiyle.
Akşam da Amerika Birleşik Devletleri'nden veriler var. Saat on altı kırk beşte üretim P M I, on yedide de imalat P M I gelecek. Beklentileri de az önce konuştuk zaten.
Aynen.
Piyasalarla ilgili bugünkü aktaracaklarımız bu kadar. Size harika, bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın sabah aynı saatte dokuz elli dokuzda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.